Sıvı alımını destekler. yüzde kırk aloe vera yaprağı suyu içeriğiyle ferahlatıcı bir deneyim sunar. Soğuk sıkım tekniği kullanılarak elde edilen bu konsantre, düşük kalorili ve şekersiz yapısıyla gün boyu tüketim için uygundur. Bu ürün özellikle günlük iki ila iki buçuk litre sıvı tüketimini artırmak isteyenler için ideal bir alternatiftir. Aloe vera suyunun tazeleyici etkisiyle suyunuzu canlandırın ve lezzetli bir içim deneyimi yaşayın. Narenciye mango olmak üzere iki farklı lezzet alternatifi vardır. Düşük kalorili formül. Soğuk sıkım yöntemiyle işlenmiş yüzde kırk aloe vera yaprağı suyu içerir. Şekersiz ve ideal sıvı tüketimi için uygundur. Gün boyu ferahlık sunar. üç kaşık, on beş mililitre aloe vera suyunu yüz yirmi mililitre su ile karıştırarak tüketin. bir litre suyla hazırlamak için sekiz kaşık yüz yirmi mililitre aloe vera suyunu kullanın. Porsiyon başına yirmi iki kalori içerir. Etikette belirtilen kullanım talimatlarına göre.